Edersiniz.
Tamam.
Oo, buna kesin keserler amına koyayım.
<laughs> Bu olur sanki ya Efe, nasıl bu?
Bir daha yapar mısın reis? Sana bir şey diyeyim mi? Ben bu sesle bunu yaparım.
Yani ceza garantili. Bak ben sana söylüyorum. <laughs> Ne diyorsunuz?
O zaman bu olsun.
Olur olur, bu olsun.
Hadi bakalım. İnşallah <laughs> fazla ceza yemezsiniz.
<laughs> Benim yeğenim birazcık sıkıntı. <laughs> Mal ya.
<laughs> Hadi gidelim.
Reis ses götünden mi çıkıyor?
Dayı ne kadar? Ne kadar?
<laughs> Yüz.
Bana fatura keser misin?
<laughs> Sana mı kesiyor?
<laughs> Bana kes.
Nasıl ödeyeceğini göster bakayım. <laughs> Nasıl ödeyeceğim?
Bence o gaza bassın, sen o hareketi çek böyle götünden çıkıyormuş gibi.
Hayır yok.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Bir şuna bir. Nerede bir amına koyayım, gözünden yaş geldi. Neyse vallahi Allah'a emanet ol.
<laughs> Görüşürüz kardeşim.
Hadi görüşürüz. Biraz.
Eyvallah.